Ah, Havuç Hanım, Şeker Hanım. Ben size elbise almıştım da size hemen vermek istiyorum. Buyurun.
Ay dedim.
Allah gittim. Ah, bugün çilek gelecekti bana. Ben geldim.
O gitti. Neyse.
Aa, tatlım hoş geldin. Hoş bulduk. Ben bir miniş değilim. Onu da hatırlatmak istiyorum. Palace Pets denilen bir o şeylerden. Neyse. Evet.
Prensesin hayvanı.
Prenseslerin hayvanı neyse. Evet, ben böyle sana böyle bisküvi. Size Şeker Hanım bir o şey.
Ben
Ve kızınıza da şöyle bir şeker koyayım.
yuppi şeker.
Ben gideyim. Suya mı düştü?
Evet, tamam sildim.
Şöyle alayım. Koyayım ben şuraya. Neyse ben tabletten senin elbisenden kendime de sipariş vereyim.
Tamam tatlım.
Tamam. Sipariş verdim.
Neyse tadımızı artık edelim.
Bu aslında çok değişik bir şey.
Tamam anne.
İyi günler size.
İyi günler. Bir yer seferi diyor.
Ha, özür dilerim. Ben size galiba hoş geldiniz demeyi unuttum.
Hiçbir taşlardın.
Neyse, evet. Ben de dışarı çıkayım artık. Çünkü alışverişe demişim, dışarı gezmeye çıkacaktım da. Ya.
Anne, beni düşürdün, kendine düşürdün.
Olamaz.
Tatlım.
Ben de gidip bir çikolata alayım kendime. Çikolataya bayılırım.
Elimiz geliyor. Ay biz de tatlım.
Çok lezzetli.
Evet. Şimdi tatlım.
Arkadaşlar ben videoyu tanıtmayı unuttum. Videomuzun ismi Minişler Misafirlikte. Devam edelim. Uf, artık gece oldu. En iyisi eve gitmek.
Çok tatlıyız. Evet. Tatlıyız. Uy.
Neyse ben de teknemin içine gireyim artık. Çok uykum gelmiş. Uf.
Ay, bizi şurada tırmandı. Tırım.
<gasps> Kiraz gelecekti bana.
Çekilsin. Ben tüpü düşürdüm. Tepe tepe
Köpük uyanır mısın? Ay ay ay, ay ödüm koptu. Nasıl bir uyandırıştı. Zaten uyanmıştım da öyle birden gelince ödüm koptu kiraz. Aa, önemli değil. Teknenin dışına çıkalım mı? Tamam. Ah bir dakika beni bekle ya. Neredesin?
Biz de sizinle devam istiyoruz.
Gece oldu, lütfen gider misiniz?
Anne bana oluyor bana çizdi. Ne yapayım abla?
Evet tatlım. Tatlım ben sana
Hepiniz lütfen. Neden bizi çağırdılar?
oturmaya gelecektim de unuttum.
Siz neden bizi çağırıyorsunuz?
Aa evet unuttum sanırım. Sanırım mı? Kesinlikle. <laughs> Evet yani neyse boş ver.
Tekrar çağır.
Ne oldu?
Bizi de çağırın.
Ya yarın of ya diyemiyorum.
Tarıma.
Yarın Güney Kutbu'na gideceğim. Ne? Ertelesene. Olmaz. Niye? Güney Kutbu'nda birkaç arkadaşım beni bekliyor. Buluşma yerimiz. Allah Allah. Buluşma yeriniz Güney Kutbu mu olur? Ben de bilmiyorum ki. Bence onlar sana yapıyor. O kim? Onlar kim ki? Onlar mı? Allah iyi misin? İyiyim. Teknenin altında bir şey unutmuşum da neyse. Onlar kim? Ah, unuttun mu? Kim kim? Kestane. Ah, kestane mi? Kestane bence böyle bir şey yapmaz. Sana şaka yapıyor. Kesinlikle gitme. Aynısını bana da yaptı. Beni çöle yolladı. Ay, gerçekten mi? Evet sakın gitmemelisin. Orada ne bırakmış biliyor musun? Bye bye yazmış. Of. Kestane işte şakalarla dolu. Bence bu birazcık neyse boş ver. Zaten izleyenler biliyordur ne şakası olduğunu. Neyse evet devam edelim konuşmamıza. Of, ben artık gideyim. Bence gitme. Niye gidiyorsun ki? Uf, beni evde bekliyorlar. Yani gitmem gerek. Özür dilerim. Ekran birazcık gitti. Gerçekten mi? Niye bekliyorlar ki? İşte bekliyorlar. Neyse ben gittim. Ben de birkaç elma yiyeyim bitsin işte. Kameranın o şey birazcık kaydı. Ah, şimdi oldu. Özür dilerim yani bu şey için. Neyse ben de bulut ve toprağa bakayım. Evet arkadaşlar bu atları göstermek istemiştim. Bu bulut, şu da Merhaba, ben Bulut. Çok tatlıyım değil mi? Şöyle. Ben de Toprak. <laughs> Biz Polly Pocket'lardan çıktık. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu.
Benim hep bir şey diyeceğim. Aslında biz size takılabilir miyiz?
Kalabilirsiniz. Neyse biz devam edelim. Evet arkadaşlar, çok değişik bir şey oldu biliyorum. Videomuz birazcık karıştı. Bu yüzden özür dilerim sizden ama o şey demek istiyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve videomuz adını zaten söyledim. Minişler misafirlikte demiştim. Evet. Videomuz bitti. Hepinize görüşürüz. Bay bay.